Günleri geçiriyoruz. Yani 1923'te ben dedem şeye gitmiş, sarığından dolayı İzmir'e getirilmiş, hapishaneye atılmış. Babam 10 sene milletvekili yapmış, anam çarşaflı olduğu için meclise gidememiş. Şimdi malumunuz Kurtuluş Savaşı'ndan hemen sonra Ankara ve İstanbul merkezli İstiklal Mahkemeleri kuruldu Ayhan Bey. Bunda İstiklal Mahkemelerinin kuruluşunda 1923 ile yanlış hatırlamıyorsamsa 1927 tarihleri arasında İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Bunun kuruluş amacı zaten tarihte de belli. Bugün aşağı yukarı her kitapta da bu İstiklal Mahkemelerinin kuruluşunun sebebini ve ne için kurulduğunu bilir. Tabii özü şudur. Şapka kanunuyla ilgilidir. Yani kılık kıyafet kanunuyla ilgilidir. Hatta 1923-1927 dönemin içerisinde Şark İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Yani tabiri caizse Şeyh Said isyanıyla başlayan 1925 yılı olması lazım. Şark İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Şeyh Said tutuklanmıştır. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Siirt olmak üzere Bitlis, Siirt, Erzurum, Diyarbakır, Elazığ yöresinde mütedeyyin insanları, mütedeyyinin ötesinde medrese sahibi, ilim, irfan sahibi insanları feslerini veya sarıklarını aşmamalarından kaynaklanmıştır. Doğu Anadolu bölgesinde birçok insan bu hususta mahkum edilmiştir. İdamlar var. Bunların içerisinde benim de anne dedem Taşkesen'de İbrahim Efendi diye ismi geçen dedem Diyarbakır Şark İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıp Erzurum Hınıs Ağır Ceza Reisi tarafından tutuklanıp Elazığ'a mecburi ikamete gönderilmiştir. Ancak bu gönderiş şekli de Hınıs'tan Elazığ'a dağ yoluyla gitmiştir. Yaya götürülmüştür jandarma nezaretinde. Bir müddet Elazığ'da kaldıktan sonra İzmir'deki cezaevine nakledilmiştir. İzmir'den de Manisa'ya cezaevine gönderilmiştir. Dedem orada aşağı yukarı 6 yıl, 7 yıl kalmıştır. Son mahkemesinden öncesinden de mahkeme Tahliye kararı verildiği zaman da tek sebebi başındaki sarığını bahsetmiş olduğum dedem gazidir işte, üstelik de Rus Harbi'nin gazisidir. Sebep tamamen Ayhan Bey başındaki sarıkla ilgilidir. Tabii bu yıllar sonra döndü dolaştı geldi. Maalesef hala Türkiye'nin, Türk toplumunun gündemini meşgul eden başörtüsüyle bağdaşıyor. Yani demek ki ta 1923'lerde başlayıp, Kurtuluş Savaşı'ndan hemen sonra başlayıp, bugün gelmiş olduğumuz bu asırda bile hala başörtüsü, kılık kıyafet, kanunlarla ilgili birçok insanımız hala bir sokak cenderesi altında bulunduğunda altını çizerek söylemek istiyorum. Bu yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu kitaplarda var. Dedem 1953'te Manisa'da defnedilmiş, o tarihlerde defnedilmişti. 53 yılında dedemin bulunmuş olduğu, mezarının bulunmuş olduğu yerin yol geçeceğinden dolayı o zaman müftülük bize haber verdi, aile büyüklerimize. Erzurum'dan giden oğlu ve iki yeğeni cenazemizi aldı, getirdiler Erzurum'a. Emirşehir Camii'nde bir gün ziyarete açıldı. O günkü görgü tanıklarının ve bizzat babamın, aile büyüklerimin ifadesine göre Vali Bey, o günün valisi, o günün müftüsü, Sorakzade başta olmak üzere Emirşehir Camii'nde dedemin kefenini açarak ziyarette bulunmuşlardır. Ve sakalından bir tel dahi düşmemiş, kefeni dahi sarılmamış halde sağlığında vasiyetine binaen Taşkesen köyünde defnedildi.